Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Her ilk yarışmacıyla buluştuğumuzda olduğu gibi size WhatsApp hattını hatırlatmak istiyoruz. Eğer bizimle yarışmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya getirebiliriz. Ay ben o numarayı yalnız pek göremedim diyenler için de hemen tekrar edeyim. sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Doğa Hanım tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, okuyorum.
Nerede?
Beslenme diyetetik okuyorum.
Aa ne güzel.
Evet. Aynı zamanda aşçılık da okuyorum.
Aha üstüne ne lazımsa var diyorsunuz beslenme konusunda.
Evet. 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 <chuckles>
İkisini birden okuyorsun.
Hı hı, İkisini birden.
Çok iyi. Ne kadardır?
Ee, birinde ikinci sınıfım, birinde birinci sınıfım.
Hangisi bir?
Aşçılık.
Aşçılık bir.
Evet.
Aa, çok ilerlemediniz o zaman.
Yok, evet.
Daha bıçak bıçak kullanıyorsun.
Evet.
Ha, ne haber?
<chuckles>
Nasıl biliyorum ama. <laughs> Aynen. Peki okul dışında ne yapıyorsunuz?
Ee, geziyorum.
Mesela.
İstanbullu olmadığım için İstanbul'u geziyorum.
Hı hı.
Yeni geldiğim için, okul için yani geldim.
Harika. Evet, iki senedir ama buradasınız.
Evet, evet.
Aha.
İki senede geziyorum. Vaktim oldukça, evet.
Anca zaten. Çok güzel. Bu tarihi yarımadayı mı?
Oraları da her yeri.
Her yeri geziyorsunuz.
Evet.
Aman mesela Beylikdüzü'nü geçti, gezdiniz mi?
Yok, oraya gezmedim.
Yok. Aynen. Demek ki daha varmış gezilecek yer.
<chuckles> Evet.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ee, iyi, yani evde çok iyi tabii.
Mesela kaç puanları görüyorsunuz evde?
Altı, yedi, sekiz.
altı, yedi, sekiz.
Evet.
<laughs> Bütün puanları görüyormuşsunuz gibi oldu.
Evet.
Evet, güzel. Burada da
Görürüm umarım.
hangisine?
Yedi.
<laughs>
<chuckles> Evet, çok heyecanlıyım.
Doğal. Biraz heyecanlı mısınız? Azıcık. Peki yalnız mı geldiniz?
Hayır.
Kimlerle geldiniz?
Ee, en yakın arkadaşımla ve kardeşimle geldim.
Ka- en yakın arkadaşınız ve kardeş. En yakın sizsiniz galiba. Aynen. Kardeşli siz misiniz? Harika. Kardeşinizle kaç yaş var aranızda?
İki.
İki. Harikulade. O ne okuyor?
O da beslenme diyetetik okuyor.
Siz aile şirketi kuracaksınız.
Evet. <chuckles>
Çok mantıklı. A- ailede var mı?
Yok, hiç yok.
Yok. O, aileniz ne iş yapıyor?
Hı hı. Öğretmen.
Öğretmen. Harika. Peki, şimdi başlayacağız.
Tamam.
Toplamda on dört sorumuz var Doğa Hanım. Arada bir yedi soruyu sorduktan sonra bir puan konuşuyoruz.
Tamam.
Siz ilk yarışmacı olduğunuz için istediğiniz kadar harf alabilirsiniz ama sonra patlama ihtimaliniz de var.
Evet.
Ay çok almışım diye.
Evet.
Ama yine de hani bilememektense harf almayı tercih edebiliriz. Genelde çünkü faydalı oluyor o bakış açısı. Onun dışında benim söyleyeceğim bir şey yok. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı? Var tabii ki var.
Evet var. <chuckles> Ee, bütün arkadaşlarıma, aileme, e, tüm sevdiklerime selam göndermek istiyorum.
Tabii buyurun. Çok güzel. Harika. Az solist gibi tüm sevdiklerinize göndermeniz çok tatlı oldu gerçekten Doğa Hanım. O zaman artık başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Yolda artık belki biraz daha rahatlarız.
Evet, umarım.
Tamam. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor.
Basketbolda yakın mesafeden topu sertçe potaya geçirme.
Basket değil tabii ki de.
Hayır ama bu, hayır hayır bu yakın mesafe, böyle sıçrayıp laps diye harf verelim.
Atış. Harf alayım.
Voleybolda da var bu. S.
Smaç.
Smaç doğru cevap. Şimdi dört harflerle devam ediyoruz. İtalyanca kö- kökenli bir kelime soracağız. Bakalım nasıl soruyoruz. Bir besteyi oluşturan temel motif.
Nota.
Değil. Temel, yani besteyi oluşturan temel motif.
Beste.
Değil.
Oluşturan temel motif. Harf alayım.
Harf verelim. Evet. M. Mesela bir hikayeyi oluşturan temel motif de diye de tarif edebiliriz bunu.
Harf alayım.
Verelim.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Gelir.
Gelmez.
Gelir gelir.
Ma.
Hikayenin konusu mesela ne, de, ne denir ona?
Alayım bir tane daha.
Alın bir tane daha.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha aldık. Tamam artık durdurun uydurun.
Tema.
Tema doğru cevap.
Ya of ya.
Beş harflerdeyiz. Rumca kökenli mecaz anlamlı bir şey soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Başkasının etkisinde olan, onun isteklerine göre davranan insanlar için kullanılan bir tabir. Başkasının etkisinde olan insanlar için kullanılan bir tabir.
Kukla.
Kukla doğru cevap. Yine beş harfli Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Uygun zamanda hasat edilen zeytinlerden hızla sıkılarak elde edilen zeytinyağının en makbul çeşidi.
Sıkma.
Değil.
Değil. Neydi? Onun bir ismi vardı.
Evet. Ama çok benziyor buna.
Evet.
Aynen.
Sıkma.
Değil.
Değil. Harf alayım.
Aldık bir tane. Z. Uf.
Sızma.
Sızma doğru cevap. Yapay zeka Doğa Hanım'ı sevdi sevgili izleyenler. Altı harflerle devam ediyoruz. Gastronomiden geliyor. <laughs> Aa, gelsin bakalım nasıl geliyor. Yuvarlak şişmanca bir ekmeğin içinde servis edilen döner çeşidi.
Tombik.
Tombik doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım. Ölçme ve değerlendirmenin kağıt üzerinde yapıldığı sınav.
Yazılı.
Yazılı doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Bir özel isim. Gelsin bakalım. Coğrafyada. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu tarihi Söğüt ilçesinin bağlı olduğu ilimiz.
Edirne.
Değil, değil, değil,
Amasya. Ankara değil zaten. <laughs> Ee, Karaman.
değil. Harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. <laughs> B.
<laughs> Harf alayım.
Alın. Aldık bir tane daha. C.
Alayım mı bir tane?
Alın tabii.
Bir tane daha harf alayım.
Bunu ben size ne ipucu vereceğim?
Doğru.
Şehir.
Türkiye'de mi bu? Değil galiba.
Saçmalamayın Doğa Hanım. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulduğu yeridir orası.
Ha pardon. <laughs> Bilmiyorum. Bir tane daha alayım.
<laughs> Alın efendim. Bir tane daha aldık.
Bir tane daha alayım.
K. Bir tane daha alın. Alacağım.
Bilecik.
Bilecik doğru cevap. <laughs> Türkiye'de değil galiba abi. <laughs> İnanılmaz. Gerçekten e, bizim süremizi mahvetti bu Bilecik.
Gerçekten mi?
Evet, bir dakika yirmi beş saniyemiz kaldı.
Ortada mıyız?
Tam yarışmanın ortası şu an.
Ha.
Bayağı hızlanmamız gerekecek. iki bin sekiz yüz puanımız var ama o puan iyi. Yani hani aynı şekilde devam edersek bence altından kalkarız bu işin ama sürede çok hızlanmamız lazım.
Tamam.
Yani harf alacaksak da çok hızlı davranmamız lazım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Yedi harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Bireyin yemek yeme, giyinme, el ve yüz yıkama gibi ihtiyaçlarını kendisinin yapabilme becerisi. Ne oldu?
Harf alayım.
Harf aldık bir tane. Ö.
Öz bakım.
Öz bakım. Doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Tek kelime yine bakalım. Üfleyerek ses çıkarmasını sağlamak.
Islık çalma.
Hayır hayır ya, herhangi bir şekilde.
Harf alayım.
Bu, aldık bir tane. Üfleyerek bir şeyin ses çıkarmasını sağlamak. Düdük mesela.
Harf alayım.
Harf aldık. Düdük ne olur?
Üfürülür.
Üfürülünce ne olur?
Ses çıkar.
Allah iyiliğinizi versin.
Harf alayım.
Harf alın. Aldık bir tane daha.
Sürem gidiyor.
T.
Öttürmek.
Öttürmek doğru cevap. Sekiz harfli yine iki kelimeden oluşan bir sıfat. Bitişik yazılıyormuş hem de. Gelsin bakalım. Genellikle denizler için dalgasız, durgun, sakin anlamlarında kullanılan bir tabir.
Tek kelime miydi?
Yani birleşik diyebiliriz.
Ha, birleşik kelime.
Ortalık nokta nokta.
Çarşaf gibi mi?
Değil.
Harf alayım.
Aldık. Ü.
Düzgün.
Değil. İki kelime. Süreye dikkat.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. L. Güzel yerden geldi L.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha verin. Durdurun artık. Tamam. Ortalık nokta nokta. İki kelime.
İki kelime.
L güzel yerden geldi.
Süt liman.
Süt liman doğru cevap.
Şimdi dört sorumuz var, on üç saniyemiz var. Hızlı davranacağız.
Tamam.
Daha da hızlı davranacağız yani. Hızlı derken. Efendim tek kelime istediğimiz cevap mastarla bitiyor yine. Yine mecaz anlam. dokuz harfli. Gelsin bakalım. Herhangi bir sorunun yeniden ortaya çıkması.
Patlak verme, patlama.
Değil. Değil. Daha mecaz düşünün.
Ee, harf alayım.
Süre. Aa, evet.
Gitti.
Harf aldık bir tane. Evet. O. Hiç bir işimize yaradı mı acaba? Çok merak ediyorum.
Çıkması.
Herhangi bir sorunun yeniden ortaya çıkması. Nokta nokta yine ya. Durup dururken.
Sorun.
Değil. Mesela hmm, zombi filmlerini sever misiniz?
Hortlamak.
Hortlamak doğru cevap. dokuz harflilerdeyiz.
Kaç sorum, kaç sorum?
üç sorunuz ve üç saniyeniz var. Soru başına bir saniye. Yani bak o şey, öyle bir zamanınız yok diyebilirim size.
Harf alayım, harf alayım deyip basayım mı? Ya.
Yani şöyle tam soru çıkarken harf alayımla basmayı aynı anda yapmanız lazım.
Tamam. Yapacağım.
Emin misiniz?
Evet.
Tamam, deneyeceğiz. Şimdi yine dokuz harfli istediğimiz cevap iki kelimeden oluşuyor. İki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım soru.
Harf alayım.
Çok aranır olma, çok değer verilme, geçerli olma ve değer kazanma anlamlarına gelen bir söz.
Bilmem ne, mek, mak, bilmem ne.
İki harfli mastar zaten.
Ma.
Çok aranır olma. Çok değer verilme, değer kazanma. Aa, çok nokta nokta. Y çok güzel yerden geldi bu arada. İki kelime.
Çok aranır olma, çok değer verilme.
Evet. Aa, Doğa Hanım bu aralar bayağı nokta nokta
Hayır. Değere bindi.
gibi bir şey.
Kıymete bindi. Kıy kıymet değil tabii.
Gibi bir şey. Değil. Yok öyle bir şey değil de. Kelime doğru değil de fikir öyle bir şey.
Bindi.
Patlamayalım ya.
Patladık.
Patladık mı? Puh. Prim yapma olacaktı. Üzgün alkış geldi. Yok mu diyorsunuz? Bilemez miydik?
Aklıma gelmezdi.
Hadi ya. Puh. Efendim on harfler yine aynı şekilde yapmanız lazım.
Tamam.
Hı hı. Ee, iki kelime istediğimiz cevap toplum biliminden geliyor. Gelsin bakalım e, toplum bilimi. Hop!
Harf alayım.
Aa, alışılmışın dışında bir yaşam tarzıyla karşılaşınca duyulan yabancılık hissi. Mesela e, buradan işte Çin'e gittiniz.
Bilmem ne seme mi? Bilmem,
Hayır.
İçine gittim.
Ha, orada onların nesi farklı bizden?
Garipsedim. Kültür şeysi.
Ha? Evet.
Kültür, kültür.
Hı hı.
Ah!
Çok kork.
Kültür çatışması.
Aa yok daha neler değil. Böyle çok korktunuz. Böyle bir no, no.
Kültür şoku.
Kültür şoku doğru cevap. Neyse ite kaka sonuncu soruya geldik Doğa Hanım. Şimdi iki kelime istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor.
Tamam.
Gelsin bakalım.
Harf alayım.
Mecaz olarak büyük ilerleme sağlamak anlamına gelen bir söz.
Büyük ilerleme sağlamak.
Evet.
Dağı delmek. <laughs>
Sizin için o demek ki büyük ilerleme sağlamak ama değil. Yani hani büyük ilerleme sağladığını anlatmak için söylenen bir şey.
Yani
Aa biz nokta nokta ya.
sağlam.
Değil. Yani mesela daha daha iyi koşullara erişilmiş gibi düşünün, düşünebilirsiniz. Yani daha iyi bir döneme girilmiş. <laughs> Çağ atlamak olacaktı.
Ya. <laughs>
Ay Allah ya. <laughs> Çok heyecanlandınız ama.
Evet.
Çok heyecanlandınız.
Olsun.
O, bütün suçu heyecana verebiliriz diye tahmin ediyorum.
Evet.
dört bin dört yüz puan aldınız.
Çok güzel.
Çok harika.
<laughs>
Yani e, çerçeveletip basabileceğiniz bir puan.
Evet.
E, ayağınız alıştı diyelim.
Evet.
Belki bir daha gelirsiniz.
Belki.
E, bu arada dört bin dört yüz puanı biri geçene kadar gün birincimiz sizsiniz.
Evet, biliyorum.
Birincilik koltuğunda oturacak. Ha biliyorsunuz, pardon.
<laughs>
<laughs> Fazladan mı söyledim?
Ya.
Çok özür dilerim Doğa Hanım. Çok affedersiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun olduk sizi tanıdığımız için.
Teşekkür ederim. Ben de.
Hanımlar beyler, Doğa Hanım'ı alkışlarla birincilik koltuğuna gönderiyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.